Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitexen Club'a gelen bir güncelleme hakkında video hazırladım. Gerçekten çok güzel bir güncelleme gelmiş Bitexen Club'a ve yeni özellikler gelmiş. Bu özelliklerden sizlere bahsetmek istiyorum. Aslında yukarıdan da görüyorsunuz, Bitexen Club'da çevir kazan etkinliği geldi. Hemen uygulamaya giriş yaptığınız zaman bakın sağ alt köşede bir tane çark simgesi var. Bu çark simgesine tıkladığınız zaman ben hakkımı kullandığım için şu an çeviremiyorum. Benim ikinci hakkım, e, onuncu ayın yirmi beşi gece saatlerinde çift sıfır on dokuzda aktifleşecekmiş. Tamamen ücretsiz bir çark çeviriyorsunuz ve çark çevirdiğiniz esnada N F T'ler var, fan token'lar var. Şansınıza hangisi gelirse onu kazanıyorsunuz. Ben az önce bir adet Giresunspor'un token'ından kazandım ve hemen bakiyeme yansıdı. Ama burada anlatmak istediğim aslında ondan da ziyade güzel bir ödül var. Bakın burada görebiliyorsunuz, tüm N F T'leri tamamlayana, yani çarktaki tüm N F T'leri toplayabilen arkadaşlara yüz bin T L değerinde Bitexen token hediye edecekler. Gayet güzel bir ödül diyebilirim. Onu da buradan koleksiyonumu göster kısmından görebilirsiniz. Yani, e, çark çevirdiğiniz zaman kazandığınız N F T'leri ister cüzdan kısmından isterseniz de çarka girdiğiniz zaman koleksiyonumu göster kısmından görebilirsiniz. Bu arada eğer yirmi dört saat beklemek istemiyorsanız, yani ikinci çark çevirme hakkınız tam yirmi dört saat sonra aktif oluyor. Onu beklemek istemiyorsanız bakın burada şöyle bir seçenek de sunmuşlar sizlere. Bir Bitexen token'ınızı diyor yirmi bir gün boyunca kilitli tutun ve bir Bitexen'den feda edin. Yani bir Bitexen token'ı yakın diyor aslında burada ve bir çevirme hakkı daha kazanın diyor. İsterseniz, e, ben tüm N F T'leri hızlı hızlı toplamak istiyorum şansıma diyorsanız buradan sürekli bir Bitexen token'ı yirmi bir gün kilitleyerek ve bir Bitexen token'ınızı feda ederek sürekli çevirme hakları kazanabilirsiniz. İsterseniz de ücretsiz bir şekilde yirmi dört saatte bir aktif olacağı için girersiniz, çevirirsiniz, şansınıza N F T'leri toplayabilirsiniz. Bu arada N F T'ler fan token N F T'leri, onları da toplayabilirsiniz. Burada görüyorsunuz, dediğim gibi tüm N F T'leri tamamlayana diyor yüz bin T L değerinde Bitexen token hediye. Tekrar ediyorum, muhteşem bir ödül. Ben zaten, e, Bitexen borsasının iki üç tane videosunu hazırlamıştım sizlere. Bir videomda, e, kayıt ol, K Y C tamamla ve yirmi adet Bitexen token kazan diyordum ve şu an bir Bitexen token'ın değeri on T L hatta on buçuk T L arasında, yani yirmi tanesi çok güzel fiyatlar ediyor. iki yüz iki yüz elli T L'ye yakın bir fiyatı yapıyor. Ve biz de zaten yüz elli T L iken, e, tanıtımını yapmıştık. Yani yirmi tanesi yüz elli T L'ye tekabül ediyordu. Gayet güzel ödüller almıştık. İkinci videosunda biliyorsunuz Bitexen Club'da bir soru cevaplama kısmı var. Soruları cevaplıyorsunuz ve cevapladığınız sorular kadar da bir puan topluyorsunuz. Topladığınız puanları da fan tokenlarla takas edip bir ödül kazanıyordunuz. Oradan da çok güzel kazandık. En kötü kazanan arkadaş iki yüz elli üç yüz T L bedava fan token kazandı. Ee, ikinci güncelleme ile gelen etkinlik ise hemen şunu, e, çarpılayalım. Bitexen Akademi'ye tıklıyorsunuz, soru cevaplamaya başla diyorsunuz. Bakın burada artık, e, soruları açabilmeniz için bir Bitexen kilitle diyor ve bir Bitexen token yak diyor. Buradaki soruların kilitlerini aç diyor. Ben bunu öneriyor muyum? Ee, eğer kendinize güveniyorsanız öneriyorum. Yani burada çıkacak soruların cevaplarını, e, doğru bileceğinize inanıyorsanız bir Bitexen token'ınızı yakıp buradaki kilitleri açabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz buradan topladığınız puanlarla hemen buraya üç çizgiye tıklayıp ödüller kısmına gelip bakın burada, e, yirmi beş bin puan bir buçuk demire dönüştür. Yani bir buçuk adet demir spor fan token'ına çevir diyor. iki bin beş yüz puan topla diyor. bir buçuk kise dönüştür diyor. E, iki bin beş yüz puan topla, sıfır bir adet demir spor fan token'ına dönüştür diyor. Eğer dediğim gibi kendinize güveniyorsanız, orada çıkacak soruları doğru şekilde cevaplayabileceğinize inanıyorsanız bir tane token'ınızı feda edebilirsiniz. Çünkü değeri şu an yüksek. E, on lira altmış kuruş gibi bir değeri var Bitexen token'ın. O yüzden ben, e, yakmayı düşünmüyorum. Cevaplamam gerekirse hiç problem yok. Her gün girerim, yirmi dört saatte bir, e, çevirme etkinliği yaparım. Oradan geleceklere bakarım. Bence gayet güzel. Dediğim gibi gayet başarılı. Hemen oraya tekrar geçiş yapmak istiyorum. Dediğim gibi gelirsiniz burada yirmi dört saatte bir bedava şekilde çarkınızı çevirirsiniz ve güzel güzel tokenlarınızı kazanırsınız. N F T'lerinizi toplarsınız ve tüm N F T'leri de toplayabilirsiniz ki inşallah toplarsınız. Yani gönül ister ki bu videoyu izleyen herkes bu N F T'lerin hepsini toplayabilsin. Tabii herkese vermezler muhtemelen. Belirli bir sıralama vardır. İlk on kişi, ilk yüz kişidir toplayabilen, ilk on, ilk yüzdür bilemiyorum. Onun hakkında, e, kalkıp da bir ne derler ona, bir alıntı yazmamışlar. Yani ilk on kişi, ilk yüz kişi dememişler. Hiçbir şey yazmamışlar. Toplayabilen herkese demişler yüz bin T L'lik değerinde Bitexen token hediye demişler. Hemen dediğim gibi uygulama içi girersiniz. Burada, e, çevir kazana tıklarsınız. Siz de aktif olacaktır. Çarkınızı çevirirsiniz. Ya fan token hediye kazanırsınız ya da N F T'leri kazanırsınız. Tüm N F T'leri toplarsanız da yüz bin T L'nin tadını çıkarırsınız diyorum. Daha önceki Bitexen videolarımı da YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Onu da şöyle göstereyim. Hemen YouTube'a bakın. Burada ben Bitexen Club soru cevapla ve ücretsiz token kazan diye bir video hazırlamıştım. Tüm soruların, yani sekiz yüz kırk bir adet soruyu hızlı bir şekilde cevaplamıştım. Tabii buradaki sorular sizin sorularınızla aynı şekilde ilerlemeyecektir. Yani sıralaması farklı olacaktır. Görsel hafızanız kuvvetliyse ya da normal hafızanız kuvvetliyse burada çıkan soruları aklınıza yazarsınız ve tüm soruları doğru bir şekilde cevaplayıp minimum diyorum sizlere iki yüz elli üç yüz T L değerinde bir fan token kazanabilirsiniz. Bakın gayet de güzel, e, izlenmiş. sekiz yüz on bir kişi de izlemiş ve, e, burada birçok insan bu sorulara bakarak da doğru cevapları bir nebze de olsa doğru cevapları güzel bir şekilde vermiş. Güzel ödüller kazanmış. Hemen tekrar geriye gitmek istiyorum. Dediğim gibi aslında çok anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. Videoyu uzatmaya da gerek yok. Gelirsiniz Bitexen Club'ı indirirsiniz. Ben referans linkini aşağıya bırakırım. Oradan hemen indirirsiniz. Ee, tekrar üyelik açmanıza gerek yok bu arada. Eğer ki normal Bitexen borsasına kaydınız var ise aynı I D şifre ile geliyorsunuz, e, Bitexen Club'a giriş yapıyorsunuz. Şayet hiçbir şekilde Bitexen'e üyeliğiniz yoksa arkadaşlarım, benim vereceğim linkten kayıt olursunuz. Bitexen'e K Y C'yi doğrularsınız. K Y C mutlaka şart arkadaşlar. Yani kimlik doğrulamaktan korkmayın böyle, e, bilindik borsalardan. Kimlik doğrulamadan çekinmeyin, kaçınmayın diyorum sizlere. Kimliğinizi doğrularsınız. Hemen, e, Bitexen Club'ı da, e, Apple Store'dan veya, e, normal Android telefon kullanan arkadaşlar Google Play üzerinden indirirler. Uygulaması var. Ben şu an bilgisayar üzerinden sizlere anlatıyorum. Uygulaması var. İndirirsiniz. Hemen, e, Bitexen Akademi'ye geçiş yapar. Oradaki sorularınızı sizde muhtemelen bizdeki gibi gözükmeyecektir. Yani bir Bitexen kilitle, bir Bitexen yak soru cevapla diye çıkmayacaktır diye tahmin ediyorum. Sizde sekiz yüz kırk bir adet soru mevcut. Bunları güzel bir şekilde cevaplarsınız. Oradan gelen puanlarınızı hemen ödüller kısmından çevirir, güzel bir bakiye kazanırsınız. Ondan sonra da dediğim gibi yirmi dört saatte bir aktif olacak çarkı çevirerek hem fan token kazanırsınız hem de N F T'leri toplayarak bu yüz bin T L değerindeki inşallah diyorum Bitexen token hediyesini kazanırsınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.